Merhabalar canlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Orijinal sorularla yine karşınızdayım. Orijinal problemlere devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yukarıda verilen şekil bir çocuk oyun alanının zeminine aittir. Bu halkanın alanlarının içten dışa doğru kendinden önceki halkanın alanının 3 bölü 2 katı diyor. Örneğin şu başlangıcın alanına 1 birim kare dersek birinci halka ne olur? 3 bölü 2 katı olduğuna göre 3 bölü 2'nin birinci kuvveti olur. İkinci halka ne olur? 3 bölü 2'nin ikinci kuvveti olur. Böyle böyle gider. Bir halkanın boyanma süresi alanı ile doğru orantılıdır. Ve 5. halka aynı hızdaki 3 işçi tarafından 4 saatte boyanabilmektedir. Şimdi arkadaşlar burada 5. halkanın 3 işçi tarafından 4 saatte boyandığını söylüyor. 5. halkanın alanı nedir? 3 bölü 2'nin 5. kuvvetidir. Dikkat edelim. Şöyle bir formülümüz var bizim arkadaşlar. Birinci işin miktarı bölü ikinci işin miktarı eşittir. Birinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımıdır. Diğer verilerden kasıt nedir? Miktardan farklı olanlar ne? Zaman, işçi sayısı bunlardır arkadaşlar. Süreleri, gündür. Bunların çarpımıdır. Bu formülden yapacağız. Çok kolay olmuş olacak. Şimdi birinci işin miktarı yani 5. halkadaki işin miktarı ne? 3 bölü 2'nin 5. kuvveti. Bu kadar bir alana sahip. Biz burayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyun alanını ne yapıyor burada? Boyuyor. Boyuyor mu? Evet, boyuyor. 3 bölü 2'nin 5. kuvveti. Kaç tane işçi var? 3 tane işçi var. Kaç saatte yapıyor? 4 saatte yapıyor. 3 çarpı 4. Bölü. İkinci işin miktarının şu eşittir'i de bir düzgün yazamadım ya. O oraya denk gelmez. Eşittir. Şurada olsun arkadaşlar. İkinci işin miktarı ne? 10. halka aynı hızdaki 18 işçi tarafından kaç saatte boyanabilir? 10. halkada 3 bölü 2'nin 10. kuvveti. Bölü. Ne oldu arkadaşlar? Kaç işçi? 18 işçi. Ne kadar sürede? T sürede. Hemen buna dikkat ediyoruz. 3 bölü 2'nin 5'ini 3 bölü 2 10'un kuvvetine böldüğümüz zaman burada 1 kalır. 1 bölü 3 bölü 2'nin 5. kuvveti olur. 1 bölü 3 bölü 2'nin 5. kuvveti olduğu eşittir. 3 ile 18'i sadeleştir 6 oldu. Sadeleştir 2 bölü 3 oldu. 2 bölü 3 T oldu. İşleme dikkat edelim. Hemen içler dışlar çarpımı yaptığımda 3T eşittir. 3 3 üzeri 5 bölü 3 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5 çarpı 2 oluyor. Buradan arkadaşlar 2 ile 2 üzeri 5'i sadeleştirdiğim zaman 2 üzeri 4 kaldı. 3 ile 3 üzeri 5'i sadeleştirdiğim zaman da 3 üzeri 4 kaldı. T buradan ne olmuş oldu? 81 bölü 16 oldu arkadaşlar. Evet, cevabımız Ceyhan. İşlemlerimize dikkat edelim. Tamam. Şuradaki yaptığım işlemi şöyle tekrardan bir daha anlatırsam 3 üzeri 1 bölü 3 üzeri 5, 2 üzeri 5, hatta yukarıya 2 üzeri 5, aşağıda 3 üzeri 5 gelir. Eşittir 2 bölü 3T, böyle de düşünebiliriz. Hemen burada 2 ile 2 üzeri 5'i sadeleştirdiğim zaman 2 üzeri 4, 3 ile 3 üzeri 5'i sadeleştirdiğim zaman 3 üzeri 4. Buradan 2 üzeri 4 yani 16 bölü 81 1 bölü T oluyor. T o zaman da 81 bölü 16. Öyle de düşünebilirdik.
Evet arkadaşlar, orijinal yayınlarından orijinal bir soru. Geçen sene deneme sınavında da çıkmıştı arkadaşlar bu soru. Gerçekten orijinal bir soru. Burada şu cümlelere dikkat edelim. Yukarıda verilen tabloda bir elektrikli motosikletin şarj yüzdesi, maksimum hızı ve birim zamanda tükettiği enerji miktarı arasında ilişki verilmiş. Arkadaşlar buradaki şarj doluluk yüzdesi mesela 0 ile 25 aralığında olduğunda elektrikli motosiklet maksimum hızı ne kadar? 10 km bölü saat. Yani saatte 10 km bölü hızla hareket ediyor. Ve birim zamanda tüketilen şarj yüzdesi de A. Yani buraya bir dikkat etmemiz lazım. Burada hocam 25 dahil. Burada 25 ile 50. Burada zaten 25 dahil olduğu için buraya gerek yok. Buradaki şarj yüzdesi nedir mesela? 25 ile 50 olduğunda, bu aralıkta 50 de dahil olduğunda maksimum 15 km bölü saat. Birim zaman tüketilen şarj yüzdesi de 2A diyor. Bunları iyi analiz edelim. Şimdi şarj yüzdesi, motorun şarj yüzdesi %90 iken %50 olana kadar diyor. Arkadaşlar %90 dahil 75 aralığında, yani %90'dan 90'dan 75'e gitmesi lazım. Hatta %75'te yazabiliriz yani şarj doluluk yüzdesi zaten. %90'dan %75'e, 90 dahil, 75 dahil değil bakın. 75 dahil değil, 90 dahil. O zaman direkt 90'dan 75 çıkarttığımız zaman ne oldu orada arkadaşlar? 25. Oradaki şarj yüzdesinin doluluk oranı ne kadar? 25 birim. 25 birim. Dikkat edelim. Birim zamanda tüketilen şarj yüzdesi ne kadar? 8A. Arkadaşlar birim zamanda, bir birim zamanda 8A'lık şarj yüzdesini tüketiyoruz. O zaman 25'lik şarj yüzdesini ne kadar sürede tüketirim? 25 bölü 8A'lık birim zamanda tüketirim. Doğru mudur? Doğru orantı var. Dikkat edin lütfen oraya. Lütfen dikkat edin. 25 bölü 8A. Aynı mantık. Burada bunu anlatmaya çalıştım. Diğeri için de aynı şey geçerli. Sonra 75'ten kaça gelecek? 75 şimdi dahil arkadaşlar. 75 şimdi dahil. 75'ten neye? 50'ye. %50 olana kadar diyor. Yani 50 olmamış. 50 olana kadar. O cümleye dikkat edeceksin. 75 ile 50. O zaman 75 ile tabii ki yanlış yazdık bunu, küçüklük. 50 burada, 75 burada olsun arkadaşlar. Ters yazdım yani, ya da büyük yazacaktım. Önemli değil. 50'den 75'e. 50'den 75'e. 50 dahil değil ama 75 tabii ki de dahil. Dikkat ederseniz 75'ten 50'yi çıkartınca direkt ne oluyor arkadaşlar? Orada da 25 oluyor. Orada da 25 birim oluyor. Oraya lütfen dikkat edin. 25 birim. 4A aynı mantık. 25 bir birim zamanda 4A yazalım onu da. Bir birim zamanda 4A'lık enerji tüketiyor. O zaman 25 birimlik doluluk yüzdesini ne kadar sürede tüketir? 25 bölü 4A birim zamanda tüketir. Umarım anlamıştırsınız arkadaşlar mantığını.
Orası önemli. Ne kadar yol gidebildi bu kadar? 29 kilometre yol gidebildi. Hemen yapalım bakın şimdi. Şöyle düşüneceksiniz burada. Buradaki düşünce tarzımız şu. Biz ne kadar sürede gidiyoruz arkadaşlar? 30 kilometre bölü saat hızla gidiyoruz. Ne kadar süre gidiyoruz? 25 bölü 8A. 25 bölü 8A çarpı hız. Bu nedir? Süre. Yol neydi? Hız çarpı zamandı. Hız ney benim? 30. Bu da benim sürem. 25 bölü 8A çarpı 30. Bu kadar yol aldım. Artı. Devam ediyorum. Motorun aldığı yolu buluyorum. Motor şimdi 75 ile 50 aralığında yine aynı şekilde ne kadar arkadaşlar birim zamanda ne kadar hareket ediyor? 25 bölü 4A'lık süre hareket ediyor. Ve hangi hızla? 20 kilometre bölü saat hızla. Çarpı 20. Hız çarpı zaman. Bu da bize neyi verdi? Aldığı yolu verdi. İşte bu toplam yol 29 kilometreye eşitmiş. Buradan hemen gerekli işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar A'ların yani bir oranını bulacağız. Burada 2 ile genişlettiğimiz zaman ne oldu? 50. 50 oldu. 50 çarpı 20 1000 oldu. Şurası da ne oldu? 25 çarpı 30 750. 1750 bölü 8A'nın 29 kilometre olduğunu anladık. Bu cepte. 1750 bölü 8A 29 eşitmiş. Şimdi adamın sorduğu soruya odaklanalım tekrardan. Uzun uzadıya açıklıyorum arkadaşlar. Uzun uzadıya anlatıyorum size. Daha net fark etmemiz açısından. Bu soru çünkü böyle Türkçesi biraz değişik bir soru. Diyor ki adam buna göre şarj durumu %40 olan bir motosiklet en fazla kaç kilometre gidebilir? Yani %40'tan %0 olana kadar. Dikkat edelim hemen. 40 olacak. Yani 25 ile 40 aralığında %40'tan başlıyor. 25 ile 40 aralığında. Burada ne kadar arkadaşlar şarj doluluk yüzdesi gider? 15 birimlik şarj doluluk yüzdesi var. Doğru mu? Tamam. Yani şu aralıkta o. Hemen bir birim zamanda tüketilen şarj yüzdesi 2A. O zaman 15 birimlik şarjı 15 bölü 2A birim zamanda ne yapar? Tüketir. Oraya lütfen dikkat edelim. Hangi hızla gidecek arkadaşlar? 15 kilometre bölü saat hızla gidecek. O da tamam. 15 bölü 2A çarpı hızımız da 15. Bu kadar yol alacak. Artı artık diğerini anladığımız için yapalım arkadaşlar diğerinde de. Sonra 25'e düştü. Burada 25 olana kadar. Sonra 25'e düştü. 0 ile 25 aralığında ne kadar var burada da? 25 birimlik zaman var. Burada da arkadaşlar 25 birimlik doluluk şarjın yüzdesi var. Birim zamanda tükettiği A o zaman 25 bölü A oldu. Çarpı hızı ne arkadaşlar bu süre? Hızı da 10. Bu kadar süre gitti. Ve ne oldu? En fazla kaç kilometre yol gidebilir? İşte cevap bu. Hemen bakalım şimdi. Arkadaşlar buradaki mantığımıza baktığımızda hemen paydayı 2 ile genişlettiğimiz zaman 2 yapmış olduk. 50 çarpı 10'dan 500 oldu. 500 burası da 15 15'ten 225 oldu. Bölü 2A. Yani 725 bölü 2A nedir diyor.
Arkadaşlar hemen şöyle düşünelim. Hemen şöyle düşünelim burada. Baktığımızda 725 bölü 2A. Ben burada 1750 bölü 8A. Hemen 4 ile genişletirsem 8A yaparsam 4 ile genişletirsem direkt yukarısı 3500 olur arkadaşlar. 3500 bölü 8A olur. Yani 1750 bölü 8A 29 kilometre olsa 3500 bölü 8A bunun iki katıdır dikkat ederseniz. Ne olmuş oldu arkadaşlar? 58 kilometre olmuş oldu. Sadeleştirmeye de ihtiyaç duymamış olduk. Evet canlar, diğer soruya geçelim. Yukarıdaki tabloda kuru yemişçideki fıstık ve fındığın birer kilogramının maliyet fiyatları verilmiştir. Kuru yemişçi Ali Bey her defasında x kilogram fıstık ile y kilogram fındığı karıştırdığında 1 kilogramının maliyeti 22 TL olan karışım elde etmektedir. Arkadaşlar karışım problemi şöyle düşünelim. 1 kilogram fıstık 20 TL. X kilogram fıstık alıyoruz. O zaman kaç TL oldu? 20 çarpı x TL oldu. Artı 1 kilogram fındık 30 TL. Y kilogram fındık aldığımıza göre 30 çarpı y TL oldu. Toplam bu. X artı Y kilogram. X kilogram fıstık, Y kilogram fındık. Yani X artı Y kilogram fındık ve fıstık karışımının da kilogramı 22 TL'ye geldiğine göre X artı Y çarpı 22 oldu. Buradan 20x artı 30y eşittir 22x artı 22y. Hemen diğer tarafa atarsak 8y eşittir 2x. 2'ye bölersek 4y eşittir x olmuş olur. Aynı karışımdan elde etmek isteyen Ali Bey yanlışlıkla y kilogram fıstık, x kilogram fındığı karıştırdığına göre elde ettiği karışımın 1 kilogramının maliyeti kaç TL olur diyor. O zaman 1 kilogram fıstık 20 TL, y kilogram fıstık aldığımıza göre 20y. 1 kilogram fındık 30 TL, x kilogram fındık aldığımıza göre 30x oldu. Karışım yine x artı y kilogram oldu. Çarpı ne kadar olur diyor. Hemen x 4y'ye eşit olduğuna göre x yerine 4y yazıyorum. İşlemi yapıyorum. 20 çarpı y artı 30 çarpı 4y eşittir x 4y artı y çarpı soru işareti oldu. Buradan 30 çarpı 4y 120y, 20'ye ekledik. 140y arkadaşlar. Burası da 5y çarpı soru işareti. Y'ler vazır vazır gitti. 140'ı 5'e bölersek de 28 olur. Demek ki karışımın kilosu 28 TL'ye gelmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir soru daha. Eylül bir çubuktan ilk olarak 21 eşit parça kesiyor. Elde ettiği 21 parçadan bazılarını 3 eşit bölmeye ayırıp her parçanın 2 bölmesini maviye, kalanları ise 2 eşit bölmeye daha ayırıp her parçasının bir bölmesini kırmızıya boyuyor diyor. İsmini değiştirdim arkadaşlar. Eylül kızımın ismi. O yüzden. Şimdi bir tane çubuk var. Bu çubuğu 21 eşit parçaya ayırıyor. Elde ettiği 21 parçadan bazılarını 3 eşit bölmeye ayırıyor. Şöyle düşünelim. 3 eşit bölmeye ayırdığı çubuklardan kaç tane olduğunu biliyor muyuz arkadaşlar? Bilmiyoruz. Şöyle düşün. Tamam. Böyle kaç tane var? Belli değil.
Örneğin böyle gösterdim. Belli değil. O zaman ne diyelim biliyor musunuz? Kaç tane olsun? X tane olsun arkadaşlar. Bir tane, iki tane ve en sonunda X tane. 20 sonra diğerlerinde iki eşit bölmeye ayırıyor. İki eşit bölmeye ayırdıklarında farklı bir renkte göstereyim. Eşit ama uzunlukları eşit. Dikkat edin oraya. Ama iki eşit bölmeye ayırıyor. Yani bunun uzunluğuyla bunun uzunluğu aynı. Yani üç eşit parça ayrılanla iki eşit parçaların kendi, bakın kendi içinde parçalar farklı farklı olabilir ama şöyle uzunluk olarak aynılar arkadaşlar. Çünkü 21 eşit parça ayırdık biz. Ona lütfen dikkat edelim. Orada kavram yanılgısı olmasın. Dikkat edelim işte. Evet. Burada da arkadaşlar kaç tane olsun bilmiyoruz. Y tane de bundan olsun. O zaman X artı Y zaten ne olur? 21 olur. 21 eşit 21 tane çünkü parça ayrıldı. Bakın bu bir parça, iki parça, X parça var. Burada da Y parça var. X artı Y parça 21 parça. Şurada diyor ki adam iki bölmesini mavi, şunların iki bölmesini mavi, şuraları maviye boyuyor. İki bölmeyi maviye. Daha MM yazalım. İki bölme. Burada da aynı şekilde iki bölmesini maviye boyuyor. İki bölmesini maviye boyuyor arkadaşlar. Burada da diğerinde de bir bölmesini kırmızıya boyuyor. Aynı şekilde böyle. Bir bölmesini kırmızıya boyuyor. Umarım anlatabilmiştir. Maviye boyalı bölmelerin uzunlukları toplamı. Şimdi arkadaşlar şunu düşünelim. Ben size ne dedim? 3 bölmeye ayrılan 2 bölmeye ayrılan eşittir dedim. O zaman bunlara ne diyelim biliyor musunuz? 2K her bir parçası 2K, bu da 2K. Çünkü neden? 6K yapıyor. O zaman bu ne olur? 3K, 3K olur. Bu da 6K. Her biri 6K olsun. 2K, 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 3K, 3K. Tamamdır. Bu da güzel. Hemen devam ediyoruz. Mavi boyalı bölmelerin uzunlukları toplamı. Kırmızıya boyalı bölmelerin uzunlukları toplamı eşittir. Şimdi mavi boyalı burada kaç tane var arkadaşlar? Bir çubukta 2K, 2K'dan 4K var. Bir çubukta. Kaç çubuk var? X çubuk var. O zaman 4K çarpı X eşittir. Burada bir çubuktaki kırmızının uzunluğu 3K. Kaç tane var? Y tane var. 3K çarpı Y. K'lar birbirlerini vızıradak götürdü. 4x eşittir 3Y oldu. Arkadaşlar 4x eşittir 3y'ye eşitmiş. Eylül'ün 3 eşit bölmeye ayırdığı kaç parça vardır? Yani bize neyi soruyor? X'i soruyor. Bence direkt hemen buraya 9, buraya da 12 dersek sağlar 36, 36 olur. 9'da da 12'nin toplamı 21 olur. Sağlamış olur. X direkt 9'dur. Y de buradan 12'dir. X'i soruyordu. Cevabımız 9'dur. Yani buraya 4K, 3K, 4K yazarsınız. Yine aynı şekilde bulursunuz.
Evet arkadaşlar, bu sorumuza geçtik şimdi. Ayşe Hanım domates salçası yapacaktır. Domatesin %5'i kabuktur. Kabukların %10'u, kabuk dışındaki kısımların ise %20'si salça olmaktadır. Şöyle düşünelim. Bir tane domates salçası yapacak ve domates var. Domatesin gramı yani ağırlığı ne olsun arkadaşlar? Yüzdesini falan alacağız orada biz onun. Kolay olsun diye %5'i diyor. 5 bölü 100'ü. %5'i demek 5 bölü 100'ü demek. 1 bölü 20'si demek. %10'u 1 bölü 10'u demek. %20'si 1 bölü 5'i demek. Hepsini 5, 10, 20 kolay bölünsün diye. Domatesin ağırlığına ben 20x kilogram diyorum. Domatesin ağırlığı. Domatesin %5'i. Yani kabuk. Domatesin kabuğu ne kadarmış? 20x'in 1 bölü 20'si. %5'i demek 1 bölü 20'si yani. X'i kabukmuş. Kabukların da %10'u yani kabuğun 1 bölü 10'u. X'in de 1 bölü 10'u. Kabuk dışında kısımlar ise %20'si salça. Şimdi kabuğun salça olan kısımlarına gelelim şimdi. Salçayı düşünelim. Kabuk dışında kısımların ise %20'si salça oluyor. Domatesin bu kadarı. Yani kabuk dışında kalan kısım ne kadar kaldı arkadaşlar? Kabuk dışında kalan kısım dışında. Hemen 20x'ten x'i çıkartırsak 19x. Değil mi? Kabuk dışında kalan 19x. Buraya dikkat edelim. Şimdi salçayı hemen bakalım salçaya. Kabukların yani x'in %10'u. X bölü 10'uyla ne yapılıyor? Salça yapılıyor. %20'si kabuk dışında kalan kısmı yani 19x'in de %20'si. 19 çarpı 1 bölü 5. Bu da bu oldu arkadaşlar. Hemen. Ayşe Hanım 39 kilogram salça elde etmek için kaç kilogram domatese ihtiyacı vardır? Buradan hemen yapalım. Bunu 2 ile genişletelim. Toplayalım arkadaşlar. 38, 39x. 39x bölü 10 oldu. Demek ki 20x kilogram domates ile 39x bölü 10 salça elde etti. O zaman 39 kilogram salça. Burası domates. Birimleri karıştırmam için yerlerine yazalım. Burası da salça. O zaman 39 kilogram salça için ne kadar domates elde eder? Doğru orantı var tabii ki de. Burada eşitlikte yan yana bu x'ler gider arkadaşlar. Dikkat edelim orada. 39 bölü 10 hemen şöyle yapıyoruz. 20 çarpı 39 bölü 39 bölü 10 yani çarpı 10 bölü 39 yazmış oluyoruz. 39'lar da gidiyor. 20 çarpı 10'dan 200 yapmış olduk. Demek ki 200 kilogram domatese ihtiyaç vardır. Evet arkadaşlar, bu sorumuza bakalım. Zeytinyağı satan çiftçi Emir Bey x'inci gün elinde bulunan zeytinyağı miktarının 2 bölü 2 x artı 1'lik kısmını satıyor. Buna göre 5. gün sonunda Emir Bey'in elinde kalan zeytinyağı miktarının başlangıçtaki zeytinyağı miktarının oranı kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim. Birinci gün burada sattığı, burada da kaldığı, elinde kaldığı.
İkinci gün. Tamam mı? İkinci gün. Şunu birazcık aşağıya yazalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Böyle böyle gidiyor. Kaçıncı gün? X'inci gün. Adam zaten vermiş bakın arkadaşlar. Bir özelliği vermiş. X'inci gün. X1 ise örneğin sattı. Şöyle düşünelim. X1 ise derken 1 ne kadar olsun arkadaşlar? Elinde 1 birimlik bir zeytinyağı olsun. 1 litrelik zeytinyağı var. Elinde olan bu. Elinde olan bu. X'inci gün yani birinci gün elinde bulunan zeytinyağı miktarının 2 bölü 2 x artı 1'ini. X'inci gün olduğu için x'e 1 diyorsunuz. 2 bölü 3'ünü satmış oluyor. 2 bölü 3'ünü satıyor. 1 litrenin 2 bölü 3'ü. 1 çarpı 2 bölü 3. O zaman ne kadarı kalıyor? 1 bölü 3'ü kalıyor. 1 çarpı 1 bölü 3. Tamam. Sonra 1 bölü 3'ü kaldı, dikkat edin. İkinci günde x yerine 2 yazıyorsunuz. 2 2 2 2 bölü 5'i olmuş oluyor arkadaşlar. 2 bölü 5'ini satıyor. Yani ne kadarını satıyor? 2 bölü 5'ini satıyor ama elinde kalanın, dikkat edin o cümleyi. 1 bölü 3'ü kaldı. 1 bölü 3 çarpı 2 bölü 5'ini sattı. Ne kadarı kaldı? 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 5'i kaldı. Oraya lütfen dikkat. O zaman ne oldu burası da? 1 bölü 5 oldu. Sonra 3. gün 1 bölü 5'i kaldı arkadaşlar. 1 bölü 5'in ne kadarını satıyor? 3. gün diyoruz. X'in 3 yazıyoruz. 2 bölü 7 yapıyor. 2 bölü 7'sini satıyorum. Ne kadarı kalıyor bir şeyin 2 bölü 7'sini satarsanız 3, 5 bölü 7'si kalır. 1 bölü 5 çarpı 5 bölü 7'si kalıyor. Yani buradan da işlemleri yaptığım zaman 1 bölü 7 olmuş oldu. Bu da tamam. 5. gün sonunda diyor zaten. 5. gün diyor. Arkadaşlar 5. gün. 5. günde ne yapıyordu? 5. günde de şöyle düşünelim. 3. günü bulduk. 1 bölü 7'si. Bakın 2. gün 1 bölü 5. 3. gün 1 bölü 7. 4. günü de bulalım. Bulunuyor. 1 bölü 7'si kaldı. 1 bölü 7'nin 4'ü yapıyoruz arkadaşlar. 4 yazarsak zaten 2 kere 4 8, 1, 9. 2 bölü 9'unu satıyor. O zaman 1 bölü 7'nin 7 bölü 9'u kalıyor. 1 bölü 9'u olmuş oluyor. Aslında şu mantık bak. 2 katından bir fazla. 2 katından bir fazla. 2 katından bir fazla. 5. günde aslında yine de bulalım ama örüntüyü anladım. 2, 1 bölü 11 olacak. 1 bölü 3, 1 bölü 5, 1 bölü 7, 1 bölü 9, 1 bölü 11. Oradan da anlayabilirdik. Adam mesela fazla deseydi demek istiyorum. Mesela 13. gün sonunda deseydi hemen anlardım. 1 bölü ne kadarı kalacak biliyor musun? 2 katından bir fazla 1 bölü 25'i kalacak. Yani mesele burada aslında bunu anlamak. Yani soru böyle de olabilirdi. Burayı fark etmek lazım. Güzel bir örüntü sorusu olmuş. Hemen 5. günde 1 bölü 9'u kalmıştı. 5 yazdığımızda 2 kere 5 10, 11 oluyor. 2 bölü 11'ini satmış oluyor. 9 bölü 11'i kalmış oluyor. Doğru mu? 1 bölü 9 çarpı 9 bölü 11'i. Buradan da 1 bölü 11'i kalmış oldu. Emir Bey'in elinde kalan zeytinyağı miktarı 1 bölü 11. Başlangıçtaki zeytinyağı miktarını 1 demiştik. Böldüğümüz zaman zaten 1 bölü 11 oluyor.
Evet arkadaşlar, burada bir saat sorumuz var. Aslında bu saat sorumuz bizim hız hareket problemi sorusu gibi arkadaşlar. Buradaki zaman hız gibi davranıyor. Öyle düşünebiliriz biz burada. Yol gibi davranıyor. Mesela 6 dakikada ileri, 6 dakika ileri gidiyor. Çünkü ne kadar yol kat etme. Burada da saat kat etme olayı var. A ve B saatleri ile ilgili olarak A saati her dakika 5 dakika ileri ve B saati her dakika 2 dakika ileri gidiyor. Örneğin A saati her dakikada 5, yani 1 dakika ilerlediği zaman 5 dakikada ileri gidiyormuş. O zaman 1 dakikada 6 ileri gidiyor. 6 dakika ileri gidiyor hatta. 6 dakika ileri gidiyor. B saatine baktığımızda da her dakikada 2 dakika ileri gidiyor. Yani 1 dakika geçtiğinde 2 dakika daha ileri gittiği için 3 dakika ileri gitmiş oluyor arkadaşlar. 3 dakika ileri gitmiş oldu. Demek ki A saati 6 dakika ilerlediği zaman B saati 3 dakika ilerliyor. Bunu şöyle düşünebiliriz. A saati 6 kilometre yol gittiğinde, yani A aracı 6 kilometre yol gittiğinde B aracı 3 kilometre yol gidiyor gibi düşünebiliriz aslında. O mantıkla düşünebiliriz. Şimdi A saati 11.10'u ve B saati 12.01'i gösterdiği andan itibaren bunun saatlerin arasındaki mesafeyi de yol gibi görelim. Bunları da yol gibi düşünelim. Ya da hız gibi düşünelim. Bunları yol gibi düşünelim. Arkadaşlar bakın, bu hızı, A saatin hızı 6 dakika gitmesi. 6 dakika ileri gitmesi. B saati de o da ileri gidecek çünkü o ileride, bu mesela 11.10'da, bu da 12.01'de. Direkt bunları birbirinden çıkartırsanız arkadaşlar ne geliyor? 12.01'den 11.10'u çıkartmış olduk. 1 geldi. Burası 5, 6 idi. Alttan 1 çıktık. 5 oldu arkadaşlar. Hemen burası da 0 olmuş oldu. 0.51. Yani burasına ne diyebiliriz? 0 saat 51 dakika. Yani bu yol 51 dakikalık bir yol. Yani 11.10'un 12.01 olabilmesi için 51 dakika süre geçmesi lazım. Yani aralarındaki mesafe 51 dakikalık bir mesafe var. Bu saatte 3 dakika gidiyor. Yani bu 6 dakika ilerlediğinde bu 3 dakika ilerliyor. Aralarındaki mesafede 51 dakika. Ne zaman ilk kez aynı zamanı gösterdiklerinde saat kaç olurdu? Çok güzel. Aynı yönde gittikleri zaman aralarındaki mesafeyi biz hızlar farkına, yani 6 eksi 3'e böldüğümüz zaman ne kadar süre hareket ettiklerini anlarız. 51 3'e böldük 17 dakika. Demek ki 17 dakika daha ilerleyecekmiş. Yani 17 sefer olacakmış bu 17 dakika. Tamam. Sonra saat hangisidir diyor. Saat hangisi olur? Arkadaşlar bu bir gitmeye 1 dakika ilerleme, yani 1 dakikada 3 dakika ilerliyor. O zaman 17 dakikada ne kadar ilerleyecek? 51 dakika ilerleyecek. O zaman 12.01'de 51 eklediğimiz zaman 12.52 olmuş olacak. Öyle düşüneceksiniz. Bu mesela 1 dakikada 6 dakika ilerlemesi var. Bakın burada 6 dakika süre geçmiyor aslında. 1 dakikada 6 dakika ilerleme, öyle düşüneceksiniz. O zaman 17 dakikada ne kadar ilerleme olur? 112, 102 mi? 6 kere 42. Evet. 102 dakika ilerleme olur. 11.10'a da 102 dakikayı eklerseniz 12.52'de 12.52'yi bulursunuz. Aslında aynı mantık. Çok güzel bir soru. Tam sınavlık soru. Gerçekten böyle bir soru gelebilir arkadaşlar.
Arkadaşlar buradaki mesela 6 dakika ilerleme, yani birim nasıl böyle oldu? Kafası şöyle karışanları şöyle anlatmak istiyorum. Arkadaşlar burada birim zamanda ilerleme. Yani bu 1 dakika, dakikadaki ilerlemesi 6 dakika. Yani 1 dakikada 6 dakikalık yol alıyor. Bu da 1 dakikada 3 dakikalık yol alıyor. Aralarındaki mesafe ne kadar? 51 dakikalık yol. Öyle düşünün. 51 dakikalık yol var. Bu 1 dakikada, yani birim zamanda derken hızını demek istiyorum aslında aynı zamanda. 6 dakikalık yol, bu da 3 dakikalık yol alıyor. Aralarındaki mesafe 51 ve bunların hızları gibi davranmış oluyor. 3'e bölüyoruz. 17 dakika. Ne olmuş oluyor? 17 dakikalık ilerleme olacak. Ya 17 dakika hareket edecekler. 1 dakikada 3 dakikalık yol ilerlerse 17 dakikada 17 çarpı 3'ten 51 dakikalık yol ilerler. 12.01'e 51 ekledim. 12.52 olmuş oldu.